Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün çiftçi olacağız. Bir ev satın alacağız. Orada atlarımıza bakacağız. Çiftçi gibi yaşayacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olursanız, videoya like atarsanız çok sevinirim. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet. Arsamıza geldik. Burayı şimdi satın alacağız arkadaşlar. Burada bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi burada bir çiftçi evimiz olacaktı. Evet, bu ev. Satın aldık. Evet. Şu anda burası bizim evimiz. Arabayı fark edelim şöyle. Haydi. Arabamız şurada dursun. Hadi bakalım. İlk başta tabii ki de ışıkları kapatacağız. Evimiz güzel bu arada. Niye ışıkları kapatıyorum arkadaşlar? Boşa mı gitsin? Gerçek hayat gibi şu anda yaşayacağız. Bir çiftçi neler yaşayacak göreceğiz. İlk başta şu tabelaya ne yazalım? Yazılıyor mu onu da bilmiyorum. Yazılmıyor. Neyse. Şimdi burada ilk başta bunları toplayacağız. Hadi bakalım. İlk başta bunları yapmadan önce bence bir at alalım. At. Atımızı besleyelim. At nereden alıyoruz? At nerede onu da bilmiyorum. Aa, burada bak. Hadi bakalım. Hadi deh deh dık dık. Deh deh dık dık dedim. Deh deh deh. Aç bakayım şu kızı. Sen canını yerim. Oy. Seni aç bırakmışlar değil mi? Şimdi birazdan da atımıza arkadaşlar sabah su vereceğiz. İlk başta çok aç kalmış gariban. İlk başta biz buna bir su verelim. Verelim. Ay içersin suyu. Burada da şimdi saman vereceğiz ona. Yesin diye. Şu şekilde. Burada at kısmı vardı biliyorsunuz. At kısmı nerede? Bir bakalım. Heh. Ay saman verelim şimdi ona. Gel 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 gel. Ay ye şu samanları sen. Acıkmış gariban. Şimdi biz ilk başta bir su toplayalım. Oğlum oğlum. İçelim hemen. Ah, çok soğuk nefes ya. Şimdi bunları toplayacağız. İlk başta mısık. Al topla hadi hadi topla şunları. Oğlum ne oluyor, adam disko arabası yapmış ya. Oo, şu şekilde. Akşam oluyor, ışıkları yakacağım.
Ya çocuk geldi gariban. Tamam gelsin ya valla. Ay yardım ediyor. Ay canım. Yardım ediyor. Gel gel gel. Gel. Gel değiştirek mi şimdi? Gel ay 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 ay. Yardım ediyormuş abisine. Bunlar toplamıyor sanırım, evet. Ağaç ay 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 gel gel. Bunlar da arkadaşlar bir ağaç şeyle bağışlayacağız. Yangınlar olduğu için ağaçları çoğaltalım. Oksijen kaynağımız sonuçta artsın. Daha çok yeşillendirelim. Boş boş bina yapmayalım yani. Çiftçilerin hayata bir katkısı. Bu tohumlardan falan mısır yapacağız, ekmek yapacağız. Evet. Bal kabağlarımızı toplayalım. Bu şekilde. Bu bal kabağları da satacağız birazdan arabamla. Hatta arabama gerek bile yok. Çünkü çalınmış. Neyse arkadaşlar çok bir önemi de yok. Çocuk yardım ediyor ya vallahi. Ölü nasıl bir bakalım. Ölü de toplamıyor yazık. Mısıklar kalsın şimdi. Biz bir araba çağıralım böyle. Tır tır. Koca bir tır. Şöyle. Şimdi ne yapacağız? Şu kısmı açalım. Kargo taşımayacağız tabii ki de. Ne taşıyalım? Bence arkadaşlar odun taşıyalım. Gel. Odun taşıyacağız. Hadi bakalım. Arabanın farı nasıl açılıyor? Bu sinyal veriyorsun. Hadi gidelim. Yanlışlıkla eve girdik, pardon. Gitmiyor ki araba, çok ağır. O kız da o ara işler yapar falan. Evet, isteyen alabilir. Evet. Odun, odun, odun. Şömineniz için yakarsınız. Odun. Odun alabilirsiniz. Odun alabilirsiniz. Odun alabilirsiniz. Odun alabilirsiniz. Odun alabilirsiniz. Ulan hiç kimse mi almıyor? Vallahi dolaşak bari. Odun alabilirsiniz. Yakabilirsiniz. Kendinizi sıcak tutabilirsiniz. Havalar soğuk. Kamplara başlayacağız şimdi. Nasıl bağışlayacağız bilmiyorum. Aslında bağışlamaya hiç gerek yok. Zaten bağışlanmıyor ama rol yapmak amaçlı. Burada kamp yapabiliyorsunuz. Ha. Biz satacağız. Nasıl satacağız bilmiyorum. Arabadaki odunları para yardımıyla alırız.
Odun alabilirsiniz. Mavi bir tır geçerse odun alabilirsiniz. O arabadan, o araçtan odun alabilirsiniz. Sizi sıcak tutmak için her gün bitkiler, odunlar getireceğiz. Odun alabilirsiniz. Duyar yok ya, şaka gibi. Arkadaşlar, arkadaşlar burada bir çiftçi var. Şimdi ben birazdan atımı alacağım. Ay siyah atla gidiyoruz ya. Arkadaşlar burada da bir çiftliğimiz var. Bu atı satacağız, kime satacağımızı bilmiyorum ama. Gelin bir bakın gel. Ay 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 ay. Burada sularınız var ya. Al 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 al. Gel gel. Ben seni besleyeceğim burada, tamam. Hadi. Hiç meraklanmana gerek yok. Şuraya alalım. Nerede bizim şu samanlar? <coughs> Şimdi gel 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 gel, susamıştır bu can. Ah, içer. Ben bir de sana saman vereyim hemen. Şöyle ay. Yersin. Arkadaşlar üç tane atımız oldu be. üç tane at be. üç tane at. Oh. Besliyoruz ya. Afiyet olsun canlarım benim. Sen acıktın mı? Ay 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 ay. Sizi satmayacağım, merak etmeyin. Size kötü davrananlar var illaki. Şu hayvanlar canla bir de kıyıyorsunuz ya. Yazıklar olsun. Bizim sadık dostlarımız be bunlar. Ay sizi yerim ey. Ay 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 ay. Susamış garibanlar. Siz burada kalın. Arkadaşlar evi satmayı planlıyorum. Nasıl satacağız hemen. Şu şekilde. Burada giriyoruz. İki dakika sonra satacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapacağız size söyleyeyim mi? Bunu alacağım. Tamam mı? Şu çiftliğe bir bakacağız onunla. Gel. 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 De de. Tık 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 tık. De de. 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 Ay burada samanlar varmış ya. Sen yersin burada bul. Ay işte. Parayla gezdiriyorlar bu canları. Ye ye ye. Ay afiyet. Gel. Hadi gidelim. Birazdan satacağız evi. Bir adada böyle bir ev alacağız. Gel senle şurada bir antrenman yapalım. Hazır. De. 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 Oh gel.
Dolaştırayım seni. Oh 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 oh. Biraz daha şuradan bir gemi alacağım. Seni de bindireceğim. Ay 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 ay. Seni bırakmak zorundayım ama. Seni taşıyamam. Ay. Hadi be. Görüşürüz dostum. Sen benim en sadık dostumdur. Gemi satın alıyoruz arkadaşlar. Cidden çok üzgünüm yani. Ah. Gemi bize bak be. Sadık dostum. Görüşürüz. Görüşürüz. Gidiyorum. Hadi. Ah be. Nasıl bıraktık atımızı ya. Orada garibim. Şey, onu da hata alamıyor muyuz? Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Çok hızlı geldi. Arkadaşlar canım dostumu aldım. Evet. Hadi gidiyoruz. Gel. Gidiyoruz. Hadi adaya gidiyoruz. Beraber mutlu bir hayat yaşayacağız. Gel. Gel bakalım. Hadi gel beraber gidelim. De! Birazdan da bu arsayı alacağız. Çok evet. Fakat ne yazık ki burası sanırım pahalıymış. Yok. Evi sattım. Hadi be. Burası olmaz. Daha uzağa gitmemiz lazım. Nasıl ya? Sefer mi yapacağız ya? Evimi sattım. Gel geri gideceğiz. Bekle. Hadi. Arkadaşlar biz ev almaktan vazgeçtik. Onu tekrar çiftliğine götüreceğim. Diğerleri birlikte güzel bir hayat yaşayacak. Şu şekilde. Hadi benim sadık dostum gidiyoruz. Mutlu bir hayat yaşayacağız orada daha rahat. Size bakacağım. Evet şu şekilde. Gel. Senin adını Panter koyacağım. Hem siyahsın, panter gibi güzel bir siyah rengi de var. Hadi gidiyoruz. De, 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 de. Güneş doğuyor bakın. De, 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 de.
Diğerleri üzgündür. Babalar da üzgünmüş. Ay ay. Hadi yiyin yiyin. Size güzelce bakacağım. Oh, garibanlarım. Üzgünler. Biliyorum beni bulamadınız. Ev alacaktım ama sizi bırakmak da istemedim. İyi yapmışım değil mi? Ben seni çok seviyorum. Afiyet olsun. Samanlarınız azalmış gibi duruyor sanki. Evet, biraz azalmış. Seni çok seviyorum. O zaman videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.